Merhaba arkadaşlar, Sanat Ellerde İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar elimde zemini krem rengi, ortası çiçekli güzel bir tane yazmam var. Buna güzel bir modelin yapımını anlatacağım sizlere. Renk olarak yeşil renk kullanacağım. Şöyle bir tane rengim var. Kırmızıyla bordo arası, numarası yedi yüz doksan üç. Şöyle petrol yeşil rengi kullanacağım. Hardal sarısı krem rengini kullanacağım arkadaşlar. Arkadaşlar modelime geçmeden kanalıma abone olup videolarıma beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar modelin yapraklarının birazını yaptım. Bir tanesini de sizlerle yapacağım. Bir tane çiçek arasında on tane zürafa yapıyorum. İki tane burada vardı arkadaşlar. Üç tane oldu. Dört oldu. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zürafa oldu çiçekle çiçeğin arasında. Şimdi buraya çiçeğin yaprağını yapacağım. Onun için bir tane zürafa yapıyorum. Aynı zürafanın içine batarak geriye döndüm. Buraya yaprak yapacağım arkadaşlar. Bir tane pırpır yaptım. Tepesine battım. Buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. İpimi uzatarak yuvanın içine batıyorum. Tekrar buradaki ipin içine battım. Buraya küçük bir tane pırpır yapıyorum.
İpimi uzatarak yuvanın içine battım. Tekrar yukarıya çıktım. Buradaki ipin içine batıyorum. Buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpır sayımız dört tane olana kadar devam edeceğiz. Burada pırpır sayımız dört tane oldu. İpimi uzatarak yuvanın içine battım. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar tepesine battım. Buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Tekrar ipimi uzatarak yuvanın içine batıyorum. Zürafa yaparak devam edeceğim. Yaprak bu şekilde arkadaşlar. Burada küçük bir tane yuva yapmıştım. Buraya beş tane sinek kanadı yapacağım. Düğüm attım buraya. Bir tane pırpır yaptım. İçine batarak düğüm atıyorum. Tekrar ipimi uzatarak yuvanın içine battım. Yine aynı şekilde devam ediyorum.
Küçük bir tane pırpır yaptım. Tepesine batıyorum. İpimi uzatarak yuvanın içine battım. üç oldu. dört oldu. beş oldu arkadaşlar. Buradaki sinek kanatlarının tepelerine dörder tane pırpır yapacağım. Krem rengi iple. iki oldu. üç oldu. dört oldu. İpimi kesmeden yanındaki sinek kanadının tepesine battım.
Tekrar ipimi kesmeden yanındaki sinek kanadının tepesine batıyorum. Aynı şekilde buraya da dört tane pırpır yapacağım. Çiçek bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kırmızı iple üzerine zürafa yapacağım. Buradaki pırpırın içine bir tane düğüm atıyorum. Ben buradaki pırpırın tepesine battım. Yandaki pırpırın tepesine batıyorum. Yandaki pırpıra geçtim. Diğer pırpırın tepesine battım. Arada arkadaşlar ip bırakmıştım. Diğer pırpırın içine geçerken o ipin içine batıyorum. Tekrar ipimi uzatarak yukarıdaki pırpırın tepesine battım. Yandaki pırpırın içine batıyorum.
İpimi uzatarak tekrar pırpırın içine battım. Çiçek bu şekilde arkadaşlar.
Devamında yapıp fiyat bilgisiyle tekrar döneceğim. Arkadaşlar modeli tamamladım. Model bu şekilde. Şöyle yazmasının üzerinde de göstereyim sizlere. Güzel bir model arkadaşlar. Gösterişli, zarif bir model oldu. Yazmasına da güzel uyum sağladı. Arkadaşlar modelin fiyat kısmına gelirsek böyle bir modeli iki yüz liradan başlayabilirsiniz. Daha üstüne de yapabilirsiniz. Çünkü model biraz zahmetli, sıralı bir model. Geç ilerliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bana zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.